Bismillahirrahmanirrahim. Yoldan geçen bir Medineli Müslümana yani İslamiyetin ilk şehri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yönettiği şehir Medine'de o gün bir Müslümana "Nedir bu Müslümanlık?" diye soru sorulsa vereceği cevap şüphesiz Kur'an'dan ve Peygamber aleyhisselamın hadislerinden alıntılanmış bir cevap olacaktı. Muhtemel bir cevap olarak diyecekti ki namazdır, oruçtur, haçtır, Kur'an okumaktır, sadaka vermektir insanlara iyilik yapmaktır. Anneye, babaya iyi davranmaktır. Adalettir. Zekattır. diyecektim. Kesinlikle Medine sokaklarında dolaşmaya devam etseydik İslam nedir? Müslümanlık nedir? sorusuna verilecek cevaplardan biri de karzı hasendir olacaktı. Karzı hasen yani beraberinde bir menfaat getirmeden verilen borç. Borç ama bir menfaat beklenilmiyor ondan. Bu tür karzı hasen, borç, Kur'an'da var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde var. Dolayısıyla Medine'deki bir Müslüman, Kur'an okuyorsa, hadis okuyorsa, Peygamber aleyhisselamı gördüyse, ashab-ı kiramın nasıl yaşadığını gördüyse onların hayatında karzı hasen yani karşılıksız verilen borç olduğunu da görecektir bilecektir ki iyi müslüman karşılık beklemeden müslüman kardeşine borç verir borç alan da zamanını ve iadesini kollarken kul hakkına girmemeye çalışır. Güzel borcu güzel olarak geri verir. Çünkü borç vermekten Allah'ın razı olacağı gibi borcu geri verirken de Allah'ın razı olacağını bilir. Güzel borç, Karzı Hasan, menfaat kollamadan, üstüne bir yatırım yapmadan borç vermek bir Müslümanlıktır. Borç verenin zarara uğramamasını, zaman aşımından dolayı endişelenme meseli sağlamak da bir Müslümanlıktır. Müslümanlığı sadece borç alırken düşünmek ama borcu iade zamanı gelince böyle düşünmemek sadece sabah namazına iman edip öğle namazına iman etmemek gibi bir çürük anlayış olur. Bu ümmetin kültüründe borcu karzı hasen olarak yani bir menfaat bir çıkar gözetmeden sadece Müslüman kardeş olduğu için insana destek olmak gerektiği için yapmak vardır. Bu bir Müslümanlıktır. Müslümanlığı sömürmemek de bir Müslümanlıktır. Müslümanlığı Allah'ın emirlerini, Peygamber aleyhisselamın hadislerini kişisel ihtiras, tembellik ve benzeri hastalıklardan dolayı sömürmek Müslümanlık değildir. Bu nedenle noter belgesi gibi olması gereken Müslüman sözünü kesinlikle çürütmeden Karzı Hasan kurumumuzu devam ettirmemiz gerekmektedir. Ama hepimiz bileceğiz ki nerede Allah'ın bir emri, Peygamber Aleyhisselam'ın bir sünneti varsa hemen yanı başında şeytanın da bir projesi muhakkak vardır ve olacaktır. Karz-ı haseni Allah emretmiştir. Şeytan da onu çürütecek hamleler hazırlamıştır. Müslüman Allah'ın dininin peygamberinin sünnetinin emirlerinden birisini yaşamak ve yaşatmak isteyecektir. Bunun sömürülmesi asla Müslümanlık değildir. Sömürülmemesi için uğraşmak Müslümanlıktır. Allah'a emanet olunuz. Selamun aleyküm.